Quiet on the set.
Rolling. Action.
Merhaba değerli öğrencilerimiz. Bugün sizlerle Toontastic uygulaması üzerinden animasyonlarımızı oluşturacağız. İzlediğiniz çizgi filmleri bir düşünün. Buradaki karakterler nasıl hareket ediyor? Bu karakterlerin canlandırılması nasıl yapılıyor? Dijital 3 boyutlu animasyon hazırlama araçlarıyla çizgi filmlerimizi ve animasyonlarımızı oluşturabiliyoruz. Şimdi sizlerle 3 boyutlu animasyon hazırlamak için Toontastic üzerinden 3 boyutlu animasyon hazırlamak için artı butonuna tıklıyorum. Ekranımızda 3 seçenek mevcut. Birinci seçenekte 3 sahnelik bir story oluşturabilirsiniz. İkinci seçenekte 5 sahnelik bir story oluşturabilirsiniz. Üçüncü seçenekte ise 5 sahnelik bir bilim raporu oluşturabilirsiniz. Ben ortadaki klasik story'yi seçiyorum. Burada 5 tane sahne bulunuyor. Ben ilk sahneye tıklamak için birinci seçeneği seçiyorum.
The setup, where you introduce the story setting and characters.
Daha sonra karşıma öykümde kullanacağım sahneler geliyor. Sahneleri tek tek öykünüzün temasına göre inceleyebilirsiniz. Ben buradan temama uygun bir sahne seçiyorum. Burada karakterleriniz yer almaktadır. Sahne seçiminden sonra karakter seçimine geliyor. Oluşturacağınız öyküye göre karakterlerinizi seçebilirsiniz. Ben buradan karakterlerime bakıyorum. Birinci karakterimi seçiyorum. Ardından ikinci karakterimi de seçiyorum. Burada karakterlerinizi dilerseniz düzenleyebilirsiniz. Düzenlemek için karakterin altında düzenleme butonuna tıklıyorum. Ve burada karakterinizi düzenleyeceğiniz rengi seçip, rengi seçtikten sonra nereyi düzenlemek istiyorsanız oraya tıklayabilirsiniz. Ben karakterimin kıyafetini mavi renk yapmak istiyorum. Maviye tıkladım. Karakterin kıyafetine tıklıyorum. Altındaki pantolonunu sarı yapmak istiyorum. Sarı renge tıklıyorum ve giysiye tıklıyorum. Dilerseniz ise kendi yüzünüzü fotoğraf ile çekip karaktere ekleyebilirsiniz. Yani karakter siz olabilirsiniz. Bunun için alttaki kameraya tıklayarak fotoğrafınızı çekip karaktere ekleyebilirsiniz.
Karakter seçimim ve düzenlemem bittiğine göre ileri butonuna tıklıyorum. Burada karakterim animasyon başladığında nerede olacaktır? Bunu belirlemem için ben karakterimin konumunu belli başlı yerlere yapıyorum. Karakterlerimin animasyon üzerinde yürüyecekleri, hareket edecekleri yol haritasını çizmek ve karakterlerimi seslendirmek için Start butonuna tıklıyorum. Hey, bugün hava çok iyi. Baksana. Evet, bugün hava çok iyi. Bunun için hemen işlerimizi tamamlayalım yağmura kalmadan. Hadi işlerimizi tamamlamak için aşağıya inelim. Gördüğünüz üzere hazırladığımız animasyon sahnesi çalışıyor. Ardından ikinci sahnem için ikinci sahneme tıklıyorum. Buradan ikinci sahneme ekleyeceğim arka plan temayı seçiyorum. Buradaki karakterlerim yine değişmiyor. İki tane karakterimi tekrar seçiyorum ve ilerle butonuna tıklıyorum. Yine animasyonum ilk başladığında karakterlerimin konumunu ayarlamam için buraya tıklayarak karakterlerimin konumunu ayarlıyorum. Ve karakterlerimin hareketlerini ve seslerini oluşturmam için ise Start'a basıyorum. Tüm işlerimizi bitirdik. Artık karadayız. Evet, tüm işlerimizi bitirdik. Haydi birazcık gitar çalalım ve şarkı söyleyelim istersen. Evet, çok iyi fikir. Sahnenize arka plan sesi eklemek için buradan arka plan sesini seçebilirsiniz ve OK tuşuna basabilirsiniz. Kalan 3 sahneyi sizler tamamlayabilirsiniz. Ben 2 sahnede tamamladığım için Finish butonuna tıklıyorum ve buraya ben oluşturduğum animasyonun ismini giriyorum. Altına ise ismimi yazıyorum. Tamamlamak için OK'ye tıklıyorum. Hey, bugün hava çok iyi. Baksana. Evet, bugün hava çok iyi. Bunun için hemen işlerimizi tamamlayalım yağmura kalmadan. Hadi işlerimizi tamamlamak için aşağıya inelim.
Tüm işlerimizi bitirerek karaya geldik. Artık dinlenme vakti. Evet, tüm işlerimizi bitirdik. Artık karadayız. Haydi birazcık eğlenelim. Gitar çalıp şarkı söylemeye ne dersin? Evet, bu harika bir fikir. Hazırlamış olduğunuz animasyonu tekrar düzenlemek isterseniz alttaki Edit'e tıklayabilirsiniz. Eğer animasyonunuzu galerinize kayıt edip öğretmenlerinize göndermek, ailenize izletmek isterseniz Export'a tıklayarak buradan galerinize kayıt edebilirsiniz. Veya animasyonunuzu silmek isterseniz Delete'e tıklayabilirsiniz. Şimdi sizler de Toontastic'te animasyonlarınızı hazırlayıp öğretmenlerinizle paylaşabilirsiniz.